Kıymetli dostlarım merhaba. Riyazüs Salihin okumalarına sabır konusuyla devam ediyoruz. Tekrar aramıza hoş geldiniz. İslam Hocam'la beraber yine bu bölümde de sabrı işlemeye devam edeceğiz. İslam Hocam nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız? İyisiniz.
Sağ olun, teşekkür ederim, ben de iyiyim. Dediğim gibi İslam Hocam yine sabır konusuyla devam ediyoruz.
Evet.
İsterseniz kaldığımız hadis-i şeriften ben tekrar başlamak istiyorum.
Tabii buyurun.
Enes'in radıyallahu anh Resulullah'tan sallallahu aleyhi ve sellem işittiğine göre şöyle nakledilmiştir. Allah Teala şöyle buyurmuştur. Herhangi bir kulumu sevgili gözlerini kaybetmekle sınadığımda eğer sabrederse gözlerine karşılık onu cennete koyarım.
Evet, bu da mükafatı gerçekten çok büyük ama yaşanması da çok ağır musibetlerden bir tanesi.
Evet.
Yani bir insanın gözlerini kaybetmesi belki dünyadaki en değerli varlığını kaybetmesi gibi bir durumdur.
Aynen.
İşte böyle bir şeye, böyle bir imtihana maruz kalan bir kimsenin cennete girmesi çok büyük bir ecir ve mükafattır. Bunu da bu şekilde bilmek gerekiyor.
Evet.
Evet, buyurun.
Diğer 35. hadis-i şerifteyiz. Ata bin Ebu Rebah'tan rivayet edilmiştir. İbn Abbas radıyallahu anh bana cennetlik bir kadını sana göstereyim mi dedi. Ben de evet göster dedim. O işte şu siyahi kadındır. Bu kadın peygambere sallallahu aleyhi ve selleme geldi ve saram tutuyor ve bedenim açılıyor. Benim için Allah'a dua etsen dedi. Peygamber aleyhissalatü vesselam ister sabret, cennetlik ol, istersen sana afiyet vermesi için Allah'a dua edeyim dedi. Bunun üzerine kadın öyleyse sabredeyim fakat bedenim açılıyor. Hiç değilse bedenimin açılmaması için dua buyur dedi. Peygamber aleyhissalatü vesselam onun için dua etti. Evet.
Burada da yani hastalığa karşı bunu yaşayan bir insanın durumunu arz etmesi ve Peygamberimizin de aslında o yaşadığı hastalık imtihanından dolayı ahirette büyük bir mükafatla mükafatlanacağını söylemesinden sonra kişi hastalığa sabredeceğini söylemesi. Aslında işte bütün bunlar her zaman söylüyoruz, yani hastalığa sabretmek dile kolay gelebilir ama Allah öyle bir duruma da düşürdüğünde gerçek manada sabreden, şifasını Allah'tan bekleyen, sabır ve metanet içinde hareket etmeyi bizlere nasip etsin. Tabii ki hastalık da zor imtihanlardan bir tanesi.
Amin. Bir tane.
Allah'tan her zaman sağlık, afiyet istemek gerekiyor.
Evet, kesinlikle.
Yine diğer bir hadis-i şerifteyiz İslam hocam. Ebu Abdurrahman Abdullah bin Mesud radıyallahu anh anlatıyor. Şu anki Resulullah'ı aleyhissalatü vesselam peygamberlerden birini anlatırken Allah'ın selatı ve selamı onun üzerine olsun. Görür gibiyim. Halkı onu dövmüş ve kan içinde bırakmışlar. O bir yandan yüzünün kanını siliyor, bir yandan da Allah'ım halkımı bağışla, zira onlar bilmiyorlar diyormuş.
Evet, yani bu da çok önemli hususlardan birisi. Yani o kadar sıkıntıya ve zorluğun içinde olmasına rağmen Allah'ım halkımı bağışla zira onlar bilmiyorlar diye bu şekilde dua etmesi çok ama çok önemlidir. Tabii ki netice itibariyle peygamberler tarihine baktığımızda her zaman neredeyse bütün peygamberler kendi kavimleri tarafından ağır imtihanlara tabi tutulmuşlardır ve bu imtihanlar karşısında da sabrederek, dualar ederek bu şekilde Allah'tan yardım istemişlerdir. Burada da Peygamberimiz böyle bir olayı nakletmektedir.
Evet. Diğer bir hadis-i şerif. Ebu Said ve Ebu Hüreyre'den radıyallahu anh rivayet edildiğine göre Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam şöyle demiştir. Allah, Müslümanın vücuduna batan bir dikene varıncaya kadar meşakkat, hastalık, endişe, keder, acı ve kaygı gibi musibetleri onun günahlarına kefaret kılar. Çok önemli aslında, evet hocam burada.
Evet. Bu da yani insanın hayatında gerçekten yaşadığı zor durumlar olur, hastalık durumları olur, sıkıntılı zamanlar olur, keder, acı ve kaygı gibi musibetler. Aslında bu tarz musibetleri biz yaşarken zorlanırız, sıkıntıya düşeriz ama şunu düşünmemiz lazım. Bu yaşadığımız sorunlar aslında yaptığımız hatalarımıza, günahlarımıza kefaret olma yönü de vardır. O yüzden işin bu tarafını da düşünmek gerekiyor. Ve bunu bir mümin düşündüğü zaman o zaman Allah'a bağlılığı daha da artar. Çünkü dünya geçici bir yerdir. Yani bir andan ibarettir. Ama ahiret ise ebedi bir yurttur. Dolayısıyla insan bu dünyada yaptıklarıyla, amelleriyle diğer tarafta karşılık bulur. Yani ahirette yaptıklarımızın hesabıyla karşılık buluruz. O yüzden bu dünyada mesela çektiğimiz çileler, sıkıntılar, zorluklar aslında günahlarımıza kefaret, bizim belki temizlenmemize, arınmamıza sebep olur. Bunu şöyle de düşünmek lazım. Mesela kişiye zorluk geldiğinde kulluğunu daha iyi yapmasına belki vesile oluyor, sebep oluyor. O zaman imanın da artmasına sebep oluyor. O yüzden hani Bakara suresinde bir ayet-i kerime vardır. Sizin hayır gördüğünüzde şer, şer gördüğünüzde hayır vardır.
Gördüklerini.
Diye siz bilemezsiniz, Allah bilir ayetini de hatırlarsak başımıza gelen sıkıntıya belki ya bir başkasının başına gelmedi de bana geldi diye bunlar hep beni bulur gibi söylemlerde bulunuyoruz ama bunlar aslında bizim temizlenmemiz, arınmamız, daha güzel kulluğumuzu yapabilmemiz için birer sebep, birer vesile, bu şekilde düşünmek gerekiyor.
Evet. Diğer bir hadis-i şerif İbn Mesud radıyallahu anh anlatıyor. Peygamberin aleyhissalatü vesselamın yanına girdim. Şiddetli bir sıtmaya yakalanmıştı. Ya Resulallah, sıtmadan dolayı çok sıkıntı çekiyorsun dedim. Evet, sizden iki kişinin çekebileceği kadar acı çekiyorum dedi. Sana iki kat sevap olduğu için mi dedim? Evet dedi. Bir Müslüman küçük bir dikenin veya ondan daha büyüğünün acısına maruz kalırsa Allah bunu o Müslümanın kötülüklerine kefaret kılar. Onun günahları tıpkı ağacın yapraklarını döktüğü gibi dökülür. Evet.
Evet, burada da aynı şekilde yani hep benzer hadisleri okuyoruz ama mana itibariyle de zaten bizim için çok önemli.
Evet.
Hayatımızda her zaman uygulamamız gereken, bilmemiz gereken mevzular. Yani en ufak bir sıkıntıya karşılık bile ahirette bunun mükafatının olacağı bu hadiste de belirtilmiştir. Yani küçücük bir dikenin batması ve kişinin o dikenin batmasından duyduğu üzüntü ve sıkıntı günahlarına kefaret olması, aynı zamanda ağacın yaprakları döktüğü gibi günahların dökülmesi bu noktada bizim için çok önemlidir.
Evet.
Buyurun.
Diğer bir hadis-i şerif, 39. hadis-i şerifteyiz. Ebu Hüreyre radıyallahu anh rivayet edildiğine göre Resulullah aleyhissalatü vesselam şöyle buyurmuştur. Allah hayrını dilediği kimseye günahlarına kefaret olsun diye musibet verir. Evet.
Evet, bakın bu da çok önemli.
Evet.
Buhari kaynağından gelen bir hadis-i şerif. Yani Allah hayrını dilediği, yani iyiliğini dilediği kişiye günahlarına kefaret olsun diye ona musibet verir. Şimdi bazen işte dünyada yaşıyoruz diyoruz, yani dünya hayatında işte ya hep benim başıma bu sıkıntılar geliyor, işte bir başkası bunları görmüyor, yaşamıyor gibi ya da işte ben çok şöyleyim, böyleyim deyip kendimizi bazen talihsiz olduğumuzla dem vururuz. Aslında durum böyle değildir. Yani Allah-u Teala bize verdiği o sıkıntılarla bizim daha temizlenmemiz, arınması için bizim için bir fırsat bu tarz durumlar. Bunu böyle görmek, ganimet olarak bilmek gerekiyor. Çünkü şöyle bir durum da vardır. Yani varlıkla, rahatlıkla imtihan olunan kişinin ahirette vereceği hesabı daha ağır, daha çetin olacaktır. Yani zorluk çeken bir insanın Bu çektiği zorluklar günahlarına kefaret olması hasebiyle düşündüğümüzde aslında o kişi daha karlı çıkacaktır ve inşallah ahirette daha arınmış, tertemiz bir şekilde Allah'ın huzuruna gelecektir. Çünkü dünyada gün yüzü görmeyen, sıkıntı çeken, zorluk çeken ama bu sıkıntıyı ve zorluğu çekerken de dikkat edilmesi gereken en önemli husus Allah'a olan kulluğunu, samimiyetini bozmadan bu hali yaşaması.
Evet.
Yoksa Allah muhafaza, insan dünyada bir sıkıntıya maruz kalıp daha sonra bu sıkıntı karşısında da isyan ederek tavırlar takınırsa hem bu dünyada kaybeder hem de ahirette kaybeder. Çünkü imanına sıkıntı geldiği yerde kişinin kaybetmesi muhtemeldir yani. O yüzden sıkıntı ve zorluk başa geldiğinde bunların aslında kişinin arınması için bir sebep, bir vesile olduğunu bilmesi ve Allah'a olan bağlılığını ve yapması gereken vazifeyi de yapması, yani kulluk vazifelerini de yapması açısından çok ama çok önemli bir husustur.
Evet. Diğer bir hadis-i şerif, 40. hadis-i şerif. Enes'ten radıyallahu anh rivayet edildiğine göre Resulullah aleyhissalatü vesselam şöyle demiştir. Başına gelen musibetten dolayı hiç kimse ölümü istemesin. Mutlaka bir şey istemek durumunda ise Allah'ım benim için yaşamak hayırlıysa beni yaşat. Ölüm hayırlı, hayırlı ise canımı al desin.
Evet, bakın bu da güzel bir dua. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in söylediği.
Evet. Allahümme salli.
Çünkü İnsan hayatında öyle zorluklar, öyle sıkıntılar yaşar ki gerçekten hani ölümü isteyecek duruma kadar gelebilir. Yani bunlar çok uzak şeyler değildir. Allah muhafaza etsin böyle zor durumlardan.
Amin.
Yani toplumda ya da insanda zaman zaman başına gelen sıkıntılardan dolayı böyle bir hale düşebilir. İşte burada önemli olan Allah'ım benim için yaşamak hayırlı ise beni yaşat. Ölüm hayırlı ise canımı al. Bu şekilde dua etmesinde herhangi bir sıkıntı yoktur. Yani dünya hayatında diyelim ağır bir hastalıkla imtihan olunan ya da başka türlü zor imtihanlara tabi tutulan bir insanın hani intihar etmesindense, kendine bir zorluk, bir sıkıntı vermesindense, isyana düşmesindense bu şekilde dua etmesi daha doğrudur.
Evet. Diğer bir hadis-i şerif, 41. hadis-i şerifteyiz İslam Hocam.
Evet.
Ebu Abdullah Habbab bin Eret radıyallahu anh anlatıyor. Allah Resulüne sallallahu aleyhi ve selleme halimizden şikayet ettik. Kabe'nin gölgesinde hırkasına yaslanmış oturuyordu. Bizim için Allah'tan yardım dilemeyecek misin? Bizim için Allah'a dua etmeyecek misin dedik. Bunun üzerine Resulullah aleyhissalatü vesselam Sizden önceki devirlerde mümin bir adam yakalanır. Onun için bir çukur kazılır ve o içine atılır. Sonra testere ile baştan aşağı ikiye ayrılır ve demir taraklarla etleri ve kemikleri taranır da bu bile onu dininden çevirmezdi. Allah'a yemin ederim ki Allah Teala bu dini kemale erdirecektir. Hatta binekli bir kimse San'a'dan Hadramut'a kadar gidecek, Allah'tan ve koyunlarına kurdun saldırmasından başka hiçbir şeyden korkmayacaktır. Ne var ki siz sabırsızlanıyorsunuz buyurdular. Diğer hemen devam edeyim isterseniz İslam Hocam. Buhari'nin diğer bir rivayetinde de Peygamber aleyhissalatü vesselam hırkasına bürünmüştü. Biz müşriklerin şiddetli baskılarına maruz kalmıştık denilmektedir.
Evet, yani burada bir insanın yaşayabileceği, dünyada yaşayabileceği belki en ağır bir işkence türünden bir işkenceye maruz kaldığı halde dininden dönmemesi, aslında bu da çok önemli bir husustur. Yani şartlar ve durumlar ne olursa olsun kişi bu noktada ciddi manada sabretmesi gerekiyor. Çünkü dünyevi acılar geçicidir ve ahirete kıyasla bakıldığında, yani bu ayetlerde de geçmektedir. Yani kişi dünyada sıkıntı çeker, zor bir hayat yaşar ama ahirette Allah ona sorar, sen dünyada sıkıntı çektin mi? O da der ki bir an, yani çok kısa bir süreliğine çektim diye söyler. Oysa ki yani biz dünya hayatında başımıza gelen bir sıkıntıyı yaşadığımızda, gördüğümüzde sanıyoruz ki o sıkıntı ebedi ve hiç geçmeyecek. Biz de hep o sorunu yaşayacakmışız gibi böyle karamsarlığa giriyoruz. Yine bütün bunlarla beraber şimdi inanç bakımından bakıldığında imanın bir kalbe oturmasından sonra o insanın eti lime lime doğransa da, o insana nasıl işkenceler yapılırsa yapılsın, o insan dininden dönmez. Çünkü iman kalbine yerleşmiştir. Artık şüpheye yer kalmamıştır ve kişi bu noktada tam bir teslimiyetin gösterir. Peygamberimiz bunu söyledikten sonra sahabe-i kiram da buradan ciddi manada teselli almışlardır, teselli bulmuşlardır.
Evet. İslam Hocam aslında baktığımızda hani varlığın da yokluğun da Allah'tan geldiğini hepimiz iman ediyoruz.
Evet.
Hani yokluğa sabredebilmek, varlığın da şükrünü edebilmek çok önemli.
Evet.
Hani yokluk derken tabii sadece hani ben fakirlikten parasının anlamında ifade etmiyorum bunu. Neticede ama Allah'tan gelen her şeye şükredebilmek ve sabredebilmek çok önemli.
Evet. Evet.
O yüzden bir önceki hadis-i şerif gerçekten çok önemliydi.
Evet.
Hani günahlara kefaret olsun diye musibet verir, dilediği iyiliğini istediği kimseye diyor Yaradan.
Evet.
Biz inşallah o Yaradanımızın istediği kişilerden olabiliriz.
Tabii.
Verilen musibetlere sabrederek iyi bir mümin olma yolunda gayret ve azmederiz diyorum.
İnşallah.
Sevgili dostlarım, Riyazüs Salihin sohbetlerinde sabır konusunu işledik bugün. Yine önümüzdeki sohbetimizde de sabır konusuna devam edeceğiz. Dediğimiz gibi fikir, yorum ve görüşleriniz bizim için çok önemli. Yorumlarınızı bekliyoruz. Bizimle paylaşırsanız seviniriz. Yine ayrıca bu videoyu beğenip paylaşarak başkalarının da bu konudan istifade etmesini sağlayarak siz de hayra ortak olabilirsiniz. Rabbimiz okuduklarımızla, bildiklerimizle hepimize amel etmeyi nasip eylesin. Bir sonraki sohbetimizde görüşmek üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.